Evet, Diyalog T V'nin değerli yöneticileri, Güzelyurt'un belediye başkanımız, köyümüzün muhtarı ve o acıların içerisinde kaybolan insanlar. Öncesinden bugünlere nasıl geldik? Çok büyük sıkıntıları, acıları unutmadan bugünlere geldik. Tabii ki devlet kurduk, devletin kıymetini bilmemiz gerekir. Tabii ki insanı yaşat ki devlet yaşasın. Elbette insanlar iyi yaşayacak, mutlu olacak ki devlet de yaşamış olsun. Dolayısıyla devletin birinci görevi öncelikli olarak insanı yaşatmak, mutlu etmek. Ama tabii devlet tecrübemizde olmadığı için çeşit türlü sıkıntılar da yaşadık. Geçici Türk yönetiminden, cemaat yönetiminden, federe devlet yönetiminden bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni kurduk. Tabii bu devleti de ortadan kaldırmak isteyen çok çeşitli dış mihraklar oldu. Kendi içimizde de kendi devletine gece gündüz küfredenler, aşağılayanlar maalesef çıkıyor. Bunlar yanlış şeylerdir. Çünkü Kıbrıs Türk halkı eğer bugün bir devlet kurma noktasına gelmişse bu hepimizin şerefidir. Dolayısıyla üreticiyi de korumak, üreticiyi desteklemek, üreticiyi yerinde bırakmak, gençleri yerinde bırakmak, gençlere arsa vermek de devletin görevidir. Ben inanıyorum ki erken bir zamanda inşallah gençlerimize bu arsalar verilecek ve buralarda kökleşeceğiz.
İnşallah.
Arif Kızılyürek'in söylediği gibi şeyler, sözler doğrudur. Elam'ın Türk toplumuna beslediği düşmanlık, EOKA'cıların Türk toplumuna beslediği düşmanlık, Elam'ın ve EOKA'cıların ve papazların Türkiye'ye karşı beslediği düşmanlığı maalesef bazen bizim kendi içimizdeki bazı sivil toplum örgütleri, bazı siyasiler aynı düşmanlığı sergiliyorlar. Bunlar doğru şeyler değildir. Bunlar doğru şeyler değildir. Dolayısıyla üretime, onu herkes biliyor. Dolayısıyla üreticiyi destekleyeceğiz. Üretimin daha ucuz olmasını sağlayacağız. Üretimin hem içeride pazarlanmasını sağlayacağız, hem dışarıya pazarlanmasını sağlayacağız, hem de üreticiyi Ahmet Hubi Bey'in söylediği Yeni Boğaziçi'ne kadar yeri istedi. Ama sonra döndü dedi ki Annan planındaki haritayı kabul edin. Sayın Cumhurbaşkanı Akıncı da dedi ki tamam ben onu kabul ederim ama gel sen de garantilerde ve güvenlikte anlaşalım dedi. Ama Rum buna yanaşmadı.
Evet.
Şimdi içimizde gene gene iki bölgeli, iki toplumlu federal görüşmeler isteniyor.
Toparlayalım. Evet. Bitti ama artık o.
Gene devam edelim diyenler vardır.
Bir dakika vereyim
Çok tehlikeli bir oyun oynanıyor. Bu toprakları, bu köyleri, bu yerleşim birimlerini yine tekrar bizi zorla masaya oturturlarsa İşte Birleşmiş Milletler parametreleri devam eder, Güvenlik Konseyi kararı vardır gibi laflar ediliyor. Anavatan Türkiye'nin yetkilileri açıklıyor ki bu iş bitmiştir artık. Cumhurbaşkanımız Akıncı açıklıyor, bu iş bitmiştir diyor. Hükümet yetkilileri açıklıyor, bu iş bitmiştir. Ama bazı arkadaşlarımız hala daha bu iş bitmemiştir. Mutlaka çözüm isteriz, çözüm olmalıdır. Ve Annan planı tem, e, temelinde, Birleşmiş Milletler parametreleri temelinde iki bölgeli, iki toplumlu federasyon. Ben geri, ben gereğini yaparım, merak etmeyin.
Tamamdır sir.
Söz versin.